Bu dünyanın afyonuyla uyuyanlar tabii ki ayılıyorlar. Bu dünyadan çıkış verilirken ayılıyorlar. Ama bu makbul değil. Bir de bu dünyada Allah'ın tevhid uykusuna geçip insanlar gibi uyanıklık telaşında olmayıp ömrünü harcetmeyip Allah'ın huzurunda sükunetle uykuya dalanlar var. Dünya afyonuyla uyumak makbul bir şey değil. Dünya afyonuyla uyumak makbul bir şey değil. Bilmediğin bir yere doğru gidiyorsun. Şöyle düşün, yüz kırk yüz elli kilometre hızla farkında olmadan ayağını gaza basmışsın, uykuda gelmiş. Felaket bir şey o. Hani ne zaman uyanayım? Beş dakika sonra uyanırım. Hele biraz yatayım diyemezsin. Bak ayağın gazda çünkü. Zaman ve mekan dünyada son gaz bizi bir yere götürüyor. Son gaz. Uyku kabul etmiyor bu iş. O zaman insanın kalbini uyandıran, uyanık tutan bir şeye ihtiyacı var. Nefisle, tenle beraber olduğun müddetçe uyumaya mahkumsun. Yani irtibatın, senin irtibat noktan eğer bu tense, bu nefisse sen uyumaya mahkumsun. Ne yapman lazım? Senin kalbinle kalıbını ayıran bir şeye ihtiyacın var senin. Bunu edinmen lazım bu dünya hayatında. Kalbinle kalıbın ayrılsın. Hocam o zaman uyumayacak mısın? O zaman kalıbın uyuyacak ama kalbin uyumayacak. Kalıbın uyur ama kalbin uyumaz. Kalple kalıp ayrı şeylerdir. Kalple kalıbı ayıracak bir mana. İşte onu ayıracak şeyin adına mana deniyor. Bir insan maneviyatı elde etmek için muhakkak o mana ehlinin, o uyanıklığın peşine düşmesi lazım. Oradan bir şey tahsil etmesi lazım. Mananın alameti nedir? Kalple kalıp birbirinden ayrılacak. Eğer ayrılmazsa nasıl bir uyanma bekliyor seni? Kalbinle kalıbını ayıramadığın bir an var. Bunlar en sonunda kabre girince tabii bir şekilde ayrılacak. Senin ihtiyarın olmadan. Bu sefer ne olacak? Uyandığın yerden çıkamayacaksın. İşte ona kabir azabı diyorlar. Kalbinle kalıbının aynı yerde tıkılıp kalmasına kabir azabı diyorlar. Kalıbın burada, kalbin ve ruhun dolaşıyor. Diyorlar ki kabri cennet bahçelerinden bir bahçe diyorlar. Kabir azabından kurtulmuş diyorlar. Mananı tahsil etmeye çalışmak için yola çıktığında hepsi hop diye bir anda akıvermez. Ama gittikçe seni alıştıra alıştıra o ruhtan, o manadan haberdar ederler. Aslında bir insan maneviyatta ilerledikçe Allah'tan değil, Allah'ın kendisine verdiği ruhtan haberdar olur.
Çünkü o haber ruhta vardır zaten. Sen ruhunu aşamadın ki daha Allah'tan haber almaya kalkıyorsun. Bir insanın manadaki yolculuğu ruhunda başlar, kalbinde başlar. Yani kalbini bitirebildin mi sen? Ruhunu bitirebildin mi? Ruhunda sana Allah'a yakınlık için lazım olan tahsili sen yaptın mı? Nefsine arif oldun mu? Rabbine arif olacaksın sen. Nefsine arif oldun mu? Aleyhisselatu vesselam Efendimizin Sidretül Münteha denilen Allah Teala'nın hususi haremine çıkartılmasının sebebi aslında şudur. Ben nefsime arif oldum. Bana emanet edilen ruhuma, kalbime aşina oldum. Bendeki sırlarına agah oldum ya Rabbi. Daha var mı? Hayretimi arttır demiş ve öyle bir makama çıkmış. Düşünebiliyor musun sen Efendimizin makamını? Yani insan maneviyatta yürüdüğünde dışarıdan bir şey alıyor zanneder ilk önce. İşte mürşit geldi bana bunu yaptı, şuradan şey yaptım. Kabe. Kabe'de sende, Ravza'da sende, secdede sende, rükûda sende. Aslında sen ruhun sana verilen emanet yazılım programını hatmetmekle meşgulsün. Her şavtta ayrı bir adamsın. Her secdede ayrı bir adamsın. Her kıyamda ayrı bir adamsın. Her Fatiha'da ayrı bir lezzet alıyorsun. Neden? Kendi yazılım programını, yüklenen programını derinleşiyorsun orada. Evrat da öyledir. Allah, Allah, Allah. Canım sağıra mı bağırıyorsun demiş Bektaşi. Orada Allah'a bağırmıyorsun ki. Allah'ın sana yüklemiş olduğu ruh şifresini, kalp şifresini açmak için Allah, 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 Allah diyorsun. Niye seni bu kadar sevmiş ya? Sadece bu soruyu sorsa. Hani merak etmez misiniz? Anne babası olan, arkadaşı olanlar. Diyelim ki affedersiniz bir hanıma, bir erkeğe neyse ilgi alaka duyuyor. Yemeden içmeden ki ya ne buldun bunda? Ne buldun bunda ya? Diye sormaz mısınız? Allah sende ne buldu? Allah sana ne koydu? Niye bunu düşünmüyorsun hiç? Allah bizi seviyor, Allah bizi seviyor. Ya niye seviyor? Ne var sende? Cümle alem mahlukat sana müsahhar kılındı. Ne kadar kıymetlisin sen. Bir mümin yaşayacak diye kıyameti koparmıyor. Hiç mümin kalması dünyada kıyamet kopacak. Nasıl bir şeysin sen? Bak evliya demiyor. Bir mümin kalmasa dağlar, taşlar, arz, semavat paydos diyor. İnsan için vardık biz. İnsan yetişmiyor, paydos bitti. Ya ne kadar kıymetlisin sen. Niçin seviyor seni acaba Allah? İnsan bunu tahsil etmesi lazım değil mi? Niye seviyorsun ya Rabbi beni?